Evet arkadaşlar, merhabalar, günaydınlar. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Oltu'dan size selamlar, sevgiler. Bugün ne yapıyorum? Bugün Erzurum yöremize ait Erzurum ketesi yapacağım. Bunun için bir yemek kaşığı maya, bir yemek kaşığı şeker koydum. Bir bardak ılık suyum var arkadaşlar. Ilık suyumu koyuyorum. 2 bardak süt koyuyorum arkadaşlar. Normal klasik bardaklarla. Bir bardak ayçiçek yağı koyuyorum. 2 yumurtayı ayırdım. Sarısını üstüne sürmek için beyazını içine katıyorum. Aziz Allah, ezan okunuyor arkadaşlar. Bir de tuz katıyorum bir kaşık. Ezan okunuyor, sonra devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Bu karışımımızı iyice bir çırpıyoruz. Mayamızın erimesi gerekiyor. Karışımımızı çırptım arkadaşlar. Şimdi unumu böyle alıyorum. Şimdi unumu yavaş yavaş ekliyorum. Şimdi bu esnada elimle yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu da Erzurum ketesi. Bunu da yapalım. Hem yiyelim hem kanalımızda olsun. Erzurum'un meşhur ketesi. Bakalım nasıl yapacağız arkadaşlar.
Un kıvamı iyi herhalde arkadaşlar. Un koymayacağım. Biraz sadece yoğururken azar azar alacağım elime hamuru yoğururken. Hamurun bütün püf noktalarıyla, ayrıntısıyla size vermek istiyorum arkadaşlar. Tarif bölümüne de yazacağım malzemeleri. Şimdi iyice hamurumu yoğurmam gerekiyor arkadaşlar. İyice elimizin hamurunu alıyoruz. Böyle yoğururken un sepebilirsiniz. Hani hamur tam böyle kıvamını alıyor. İyi oluyor arkadaşlar. Öyle bir hamur yapacağız ki arkadaşlar. Hem tezgahımıza yapışmayacak hem elimize yapışmayacak. İyice bir yoğuruyoruz. Bakalım bu yaptığımızda kaç tane Erzurum ketesi çıkacak. Onu da hep beraber göreceğiz. Şimdi bunu yaptıktan sonra un kavuracağım.
Ben böyle yaptığım zaman çiğ köftem olsun, içli köfte olsun, hamur olsun arkadaşlar. Böyle bir vuruyorum. Vurduğum zaman yapışmıyorsa hamurum olmuş demektir arkadaşlar. Artık un koymuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu yaptım. Bak, ellerimde hiçbir şey kalmadı. Sürekli yoğurdum. Hiç yıkamadım elimi. Elimi görün diye. İşte hamurum tamam. Şimdi ne yapıyorum? Hamurumu dinlendiriyorum. Çok fazla bunu böyle 1 saat 2 saat dinlendirmiyoruz. Bir yarım saat dinlendirip ketelerimi yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? Şimdi bir kaşık tereyağımı koydum. Yarım çay kaşığı sıvı yağımı ya da zeytinyağı koyabilirsiniz. Bunu şimdi iç kavuracağım. Yani un kavuracağım. Un kavurması var aslında benim ama göstermek için size tekrar kavuracağım. Ketenin içine koyacağım. Erzurum ketesi yapacağım. O yüzden size göstermek için tekrar kavuracağım. Az yapacağım. Çünkü benim dondurucumda var. Şimdi yağım eridikten sonra unumu kavurmaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi altını kısıyorum. Unumu alıyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Bir de ben kete otu koyuyorum arkadaşlar. Kete otunu biz seviyoruz. Kete otusuz yapamıyorum. Ceviz koyuyoruz. Öbür içimde ceviz olduğu için buna koymuyorum. Birazını ondan koyacağım. Birazını da bundan koyacağım. Koyarken de yine size göstereceğim arkadaşlar. Bir tık daha un koymam gerekiyor.
Çok da aşırı kuru yapmıyoruz dökülmesin diye içinde arkadaşlar. Şimdi bunu iyice karıştırmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu kadar kıvamı iyi için gördüğünüz gibi iyice gösteriyorum size. Tuzumu koydum. Bir çay kaşığı tuz koydum. Arkadaşlar bir de kete otu koyuyorum. Olmazsa olmazı. Kete otumu da koyuyorum. Arkadaşlar. Şimdi bunu da karıştırdıktan sonra içim hazır. Yufkalarımı artık açmaya başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar içim hazır. Kete otumu da koydum, karıştırdım. İçim bu ayar böyle olacak arkadaşlar. Çok aşırı kuru olmayacak, çok aşırı helva gibi olmayacak. Kıvamı böyle olacak arkadaşlar. Şimdi içine koyacağım, yağımı hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yufkanın içine süreceğim. Yağımı hazırladım. Yine 2 kaşık tereyağımı koydum. Bir çay bardağı yağ koydum. Fazla koydum. Kalan tabi kalacak. Bir daha hani eritmeyeyim şey ortasında diye tam yemek aman kete yaparken yağım bitmesin, bir daha eritme endişesi olmasın diye fazla fazla koydum. Şimdi bunu da eriteceğim katlarına sürmek için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurum yaklaşık bir yarım saattir dinleniyor. Ben de içimi yaptım. Yağımı hallettim. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi hamurumu alıyorum. Bakalım kaç tane çıkacak. Şimdi keseyim. Bir de kendi kiremizin ketesini yapalım. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Mandalina büyüklüğünde bezeler alıyoruz. Büyük olanlardan da kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle un sepelim. Koyalım şöyle. Sonra başka burada yapayım da masada açacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle 2-3 tane minik minik yapayım. Açacağım. Şimdi böyle açalım biraz. Hemen aldım, açtım. Çok bekletmedim. Önce biraz kalın oflayla açalım. Sonra normala alalım. Şimdi ince alayım arkadaşlar. Bir iki tanesini böyle size göstermek için açacağım arkadaşlar, görün diye. Gördüğünüz gibi ince olacak, ince açın. Açabildiğiniz kadar açın. Yeriniz müsaitse arkadaşlar. Un koydum ya arkadaşlar başta biraz. Şimdi artık hiç koymadım. Onunla açtım. Birkaç tane üst üste koydum. Biraz büyüttüm. Erzurumlar bunu çok iyi bilir. Erzurumlar bunu çok yapar. Özellikle Ramazanlarda, böyle sahurlarda güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi açtıktan sonra size inceliğini de göstereceğim. Öyle açıyoruz ki arkadaşlar, görüyor musunuz? O kadar güzel açılıyor ki baklava hamuru gibi açılıyor. Bunun özelliği bu zaten. Çok büyük almayacaksınız. Evet arkadaşlar, bakın. Kocaman açtım. Gördüğünüz gibi bakın, ellerim görünüyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi başka işlemlere geçiyoruz. Hemen getiriyorum. Yağım burada. Yağımı döküyorum arkadaşlar.
Çok dökmüyorum. Ya böyle yapıyoruz ki her tarafı alsın arkadaşlar. Şimdi bunu böyle katlıyoruz arkadaşlar. İyice bakıyoruz. İzliyoruz. Bunu böyle katlıyoruz. Şimdi böyle bir kaşık koyuyorum. Fazla bu defa tutacağım. Çok yağlı yapmayacağım. Bir kaşık koydum. Bunu böyle getiriyorum arkadaşlar. Zarf gibi kapatıyoruz. Bunu da böyle kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi o kadar ince oldu ki baklava hamuru gibi oldu arkadaşlar. Şimdi yaptığım işten arkadaşlar bir kaşık koyuyorum. Fazla koymuyorum. Boş da yapabilirsiniz. Boş da güzel oluyor. Bunu böyle kapatıyoruz. Bunu böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz ki kenarları açılmasın diye. Gördüğünüz gibi şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bunu tepsime koydum. Sırasıyla hepsini açıp böyle tepsiye koyacağım. Ara ara yine size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne yaptım? 3 tane koydum. Gördüğünüz gibi 3 tane koydum üst üste. 3 tane de koyup açabilirsiniz. Daha kolay oluyor. Böyle gördüğünüz gibi 3 tane koydum. Şimdi bunları üçünü büyüttüm böyle. Daha kolay oluyor. Şimdi hepsini tek tek açacağım arkadaşlar. Size göstermek istedim. 3 tane de açabilirsiniz. Eğer diyorsanız vaktimiz çok kayboluyor, tek tek uğraşamayız diyorsanız 3 tane koyuyorsunuz üst üste. Su böreğinde de yapmıştım. Açıyorsunuz, asla yapışmıyor. Şimdi böyle bayağı bir açıldıktan sonra açılması bayağı kolay oluyor. Evet arkadaşlar, yine açtım. Şu başı getiriyorum böyle. Zarf gibi katlıyoruz. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bir kaşık buraya koyuyorum. Çok koymuyorum. Bu sefer çok kararlıyım. Çok yağlı yapmayacağım. Bunu da böyle getiriyorum. Çok üst üste de koyup böyle kalın olmasını istemiyorum. Şöyle bir kaşık koyuyorum. Koyuyorum artık. Şöyle yapıyorum ki açılmasın diye.
Şimdi tepsimi getiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kabar kabar oldular. Görüyor musunuz? Tepside kabar kabar oldular. Şimdi böyle tepsimi dolduracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle 3 tane açtım ya. Çok kolay oluyor. Şimdi böyle tek tek açacağım. 3 tane açtıktan sonra çok kolay oluyor. Çünkü bayağı bir büyütmüş açmış oluyorsun yufkayı. Bir tane daha göstereceğim. Şimdi açtığımı, nasıl yaptığımı. Sonra bitirince göreceğiz arkadaşlar. Şöyle minik bir un sepelim. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Mutlaka tarifi denediğiniz zaman bize de bildirin arkadaşlar. Mesajla, iletiyle, neyle bildirmek isterseniz tarifimizi denedikten sonra bize bildirin. Bunun 4-5 yufkayı böyle ince açıp yağlayıp üst üste koyup da yapılabiliyor. Ama ben bugün öyle yapmayacağım. Bugün tek tek yapacağım arkadaşlar. Bir de şuradan alıyorum arkadaşlar. Yufkamı şimdi yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyor musunuz ne kadar ince, kopmuyor. Bakın. Şimdi baklava yufkasıyla aynı ayar oluyor arkadaşlar. Ben öyle açıyorum. Yerim geniş olsa daha çok açacağım ama yerim bu kadar müsait. Bu kadarına müsait. Öbür türlü de çok masanın etrafında dönüyorum. Başım dönüyor. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Alıyoruz.
Şimdi bir kaşık koyuyoruz.
Kağıt inceliğinde yufka.
Eşim de duydunuz, kağıt inceliğinde yufka diyor. Çekim yaparken böyle arkada da sesler gelebiliyor. Sonuçta evde yapıyoruz arkadaşlar. İnsanlar <laughs> yaşıyor evde de. O yüzden gelmesi normaldir sesin. Şimdi aynı gördüğünüz gibi yaptım. Tekrar. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size göstermek istiyorum. Şöyle bir tane daha alayım böyle. Bakın arkadaşlar, ince olacak. Görüyor musunuz? Görünüyor mu? Bakın. Kalın olursa bir şeye benzemez arkadaşlar. Bunun özelliği ince olması. Yine gerçekten <laughs> ben bir kelimeyi çok kısa kullanmışım. Onu kullanmamaya çalışıyorum. Şimdi yine kullanacaktım. Güldüm. Arkadaşlar. <laughs> Oğlum da gülüyor şu anda. Şimdi bunu böyle katlıyoruz. Arkadaşlar bakın. Bunu bilerek söyledim. İçinde tam denk gelecek, size de göstereceğim sonunda içi de arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Zarfımızı katlıyoruz. Evet, tepsimizi getiriyoruz. Çok sık koydum arkadaşlar, çünkü öbür kalan da bir tepsi olsun diye. Artık yapacak bir şey yok. Şöyle koydum gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci tepsiyi de yaptım. Öbür, o da orada bir tane kaldı. Onu da yaptıktan sonra fırına süreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yumurtanın beyazını içine koymuştum hamurumun. Sarısı yüzüne kalmıştı. Bir kaşık da yağ koydum. Şimdi üstlerine sürüyorum. Önceden şimdi açtım fırınımı, fırınım ısınıyor. 200 derecelik fırına veriyorum ama bir tepsim daha olacak. Biraz fazla yaptım ben. 3 tepsi olacak. Bunlar pişene kadar ben onları yapacağım arkadaşlar inşallah. Görüyorsunuz hamur kabar kabar oluyor. Birisi olsa da yumurtayı sürseydi daha iyi olacaktı ama tabii benden başka kimse olmayınca, bir de kameramanım var. Kameraman da bir çekiyor bir kaçıyor.
Şimdi arkadaşlar bunu da alıyorum. İkinci tepsimi. Ay pardon, üstüne koymayalım, yapışmasın. Şöyle çekeyim. Bu da ikinci tepsim arkadaşlar. İnşallah doku testi de yaparız. Tadı da bakın kabar kabar, görüyor musunuz? Hamuru çok güzel yoğurmak gerekiyor. Hangi hamur işi olursa olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yumurtamızı da sürdük. Şimdi önceden ısıttığımız 200 derecede fırına veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuncu yufkamı da açıyorum. Şimdi bunu da boş yapacağım. Hiç koymayacağım buna. İçim var ama koymayacağım. Bunu da böyle boş göstereceğim. Hiç sevmeyen olursa boş da yapabilir. Boş da güzel oluyor. Zaten her yerde çok dolu yapmıyorlar. Cevizli içli ve boş oluyor. Boş da güzel oluyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar mandalina büyüklüğünde yufkayı aldık. Kocaman açtık. Son kez tekrar size göstereceğim ve yapacağım arkadaşlar. Tekrar yine bir göstereceğim size. Görüyorsunuz bakın. Yırtılma asla yok. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şimdi sonuncuyu yapıyoruz ama buna dediğim gibi hiç koymayacağım arkadaşlar.
Aynısını.
Böyle koyuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir ters düz edelim dedim. Gördüğünüz gibi, gördünüz mü arkadaşlar? Birkaç dakika daha beklemesi gerekiyor. Sonra çıkaracağım. Böyle bıraktım, korktum yandılar mı diye unuttum bir an arkadaşlar. 3 tepsi oldu. Bunu da Biraz sonra koyacağım. Onlar piştikten sonra gördüğünüz bunu da boş yaptım böyle. Evet. Bunu da pişince size göstereceğim. Arkadaşlar, ikinci tepsiyi de çıkarttım ama çok sıcak. Oo, bunlar dursun biraz. Şimdi ben üçüncü tepsimi koyacağım. Şimdi üçüncü tepsimi de koyunca size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son tepsimi de yumurtasını sürdüm. Şimdi bunu da koyacağım fırınıma. Evet arkadaşlar, ketelerim pişti. Bunlar biraz ılındı. Son tepsim de buydu. Son tepsim de pişti. Bu da işsiz olandı. Oğlum onu ben <laughs> yiyeceğim diyor. Biraz soğusun, o çok sıcak. 3 tepsim oldu. Evet, 12, 14, 16, 18 tane ketem oldu verdiğim ölçüde. Ölçüyü de yine yazacağım açıklama kısmını arkadaşlar. Şimdi sunum yapalım. Evet arkadaşlar, ılındı. Hepsini bir tepsiye aldım. Gölge oluyor oğlum, bu tarafa gel diyor. Tepsiye aldım. Son tepsimdekiler de bunlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone değilseniz mutlaka bu videodan sonra abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Şimdi bir test yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size göstereceğim ne kadar harika olduğunu, ne kadar kat kat olduğunu arkadaşlar. Katmer gibi. Çok ince açılıyor gördüğünüz gibi. Bakın tel tel arkadaşlar. Çok da oynamak istemiyorum nimet. Bizlere afiyet, hepimize afiyet olsun. Teşekkürler, iyi akşamlar.